Merhaba arkadaşlar. İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir çizim, yani farklı bir görüntüdeyim. Çünkü YouTube'un bize vermiş olduğu özellikleri kullanıyorum ve çizim özelliğini kullandım bugün. Yani şu an ben YouTube'a girince siz beni yani tüm burayı çizilmiş bir halde göreceksiniz. Şimdi diyeceksiniz ki İlhami niye açtım şimdi bu videoyu? Bize bunu göstermek için mi? Bu saniyeler alır. Bir saniye. Saniyeler alır. Bugün size yeni poğaça formatlarımı açıklayacağım. Aslında 3 tane ama bazılarınınkini belki sürpriz yapabilirim. İlk olarak kitap okuma saati. Bu kitap okuma saati her hafta bir kitap belirliyorum. Yani belirliyoruz. Eğer her pazar bir seçim yapacağım. Yani bitirirsek. Bunu like ile dislike olarak yapacağız. Mesela Ahmet'in Serüveni kitabını istiyorsanız like, Ayşe'nin Dünyası yani atıyorum diyorsanız dislike atacaksınız. Anket yap diyorsanız kopyadan yap. YouTube giriyor devreye. İkincisi olarak kendi hikayemi yazıyorum. Siz bu videoyu siz diğer videomu izlerken bu video YouTube'a düşmüş olacak ve beni çizilmiş halimde göreceksiniz. Yani böyle kara kalemle çizilmiş halimde göreceksiniz. Üçüncü, kendi fable'ımı okuyorum. Kendi fable'ımı yazıyorum. Yani fable şeyimiz. Ondan sonra diyeceksiniz peki dünya tarihi, coğrafya, araba tarihi İlhami Mutfak'ta gelecek mi diyorsanız tabii onlar da gelecek. Birkaç tane daha projem var. Mesela oyuncak araba yarışı. Mesela benim bir tane birkaç tane yani oyuncaklarımla iki oyuncağımla yarış yaptıracağım. Ve bu bayağı bir zor yani böyle iki arabayı kendin alıyorsun, şey yapıyorsun, kamerayı çekiyorsun falan filan. İşte ve işte bildiğiniz gibi okullar da açıldı. Artık ben yani okul açıldı derken canlı dersler açıldı. Canlı dersler bayağı olduğu için ben yani az video çekiyorum ama elimden geldiği kadarıyla da sizlere ve tüm takipçilerime ve beni tüm sevenlerime, tüm bana abone olanlara, tüm like atanlara Takip etsin çünkü bayağı bomba gibi, yani İzmir'in bombası gibi haberli projelerim, planlarım olacak. Güle güle, başka bir şey demeyeyim. Ha, bu arada like atın. Like'ın önemini ben araştırdım ve size söyleyeyim. Eğer videoya like atılamazsa şöyle bir şey olur. Önerilenler listesi olamaz. Mesela ilk üç vardı. Birincisi anneannemi kışkırtıyorum. İkincisi abimle kışkırtma challenge. Üçüncüsü challenge. Ve en sonuncusunda da bizim İsveç coğrafya videomuz. Eğer bu videolara like atarsanız önerilenler listesinde birinci, ikinci veya üçüncü biz oluruz. Ve böylece tarih olsun, coğrafya olsun YouTube'da bayağı bir değer kazanır. Güle güle. Tabii ki de bu canlı değil.